İnsan vardır, niçin yaratıldığını, nereden geldiğini ve nereye gittiğini düşünmez. Kendini unutur, Rabbini unutur, ölümü unutur, hesabı unutur, cennet ve cehennemi unutur. Kötülüğün gölgesinde dolaşır, kalp kırar, gönül incitir, Kabil olur, cana kıyar, Karun olur, zenginliğiyle şımarır, Nemrut olur, mülküyle övünür, Ebu Cehil olur, hak ve hakikati göremez. İnsan da vardır, dünyayı ahiretin tarlası bilir. Hem dünyası hem ahireti için çalışır. Ahmet Yesevi olur, Hacı Bayramı Veli olur, Hacı Bektaş'ı Veli olur, Mevlana olur, Yunus Emre olur, Bediüzzaman olur, Mevlana Halid-i Bağdadi olur. Sözleriyle yürekleri fethederler.